Herkese merhabalar, ben Emirhan Taşçı. Bugün sizlere C Sharp ile yapmış olduğum masaüstü uygulamasından bahsedeceğim. Uygulamamız bir sinema uygulaması, tamamen profesyonelce düşünülüp hazırlanmış ve altı farklı sayfaya sahip bir uygulama. Ee, tabii ki aynı zamanda veri tabanı olarak Microsoft S Q L Server kullandım. Şimdi projeyi anlatmaya başlamak istiyorum. Ana sayfadan başlayarak. Ana sayfada bizi diğer sayfalara yönlendiren butonlarımız yer alıyor. Bunun haricinde iki tane farklı grup box'ımız yer alıyor. Birinci grup box'ta satış işlemleri üstüne formumuzun bulunduğu ve veri tabanına aktarma yapılacak bir alan bulunuyor. İkinci grup box'ımızda ise buradaki combo box'ta seçilen filme göre getirilen film bilgilerinin yer aldığı, film adı, film türü veya film afişinin yer aldığı bir grup box yer alıyor. Burada perde yer alıyor çünkü bu perdeye göre buradaki salonumuzun şekli ona göre belirlenecek ve bu panelde gösterilecek boş koltuklar ve dolu koltuklar. Dolu koltuklar kırmızı ile, boş koltuklar da beyaz ile gösterilecek. Burada da uygulamadan çıkış yapmak için bir tane kapat butonumuz yer alıyor. Hemen diğer form, formlardan da bahsedip uygulamaya geçmek istiyorum. İkinci formumuzda film ekle alanı yer alıyor. Burada afiş seçimine ve film bilgilerine girerek yeni filmi, vizyona yeni girmiş bir filmi direkt olarak ekleyebiliyoruz. Ve tabii ki aynı zamanda veri tabanına ekleme işlemi yapıyoruz burada. Form üç sayfasında ise salon ekleme alanı bizi karşılıyor. Tabii ki bir uygulamayı oluştururken sadece bugünün şartlarını değerlendirmek olmaz. Yarın öbür gün yeni salonlar eklenebilir, salon sayısı artabilir diye böyle bir sayfa ekledim. Kullanılır veya kullanılmaz. Form dörtte ise seans ekleme alanı bulunuyor. Buradaki seans ekleme alanımızda checkbox'lar yer alıyor. Tabii ki film adını seçiyoruz, tarihi seçiyoruz, salonu da seçiyoruz ve buradaki seansları istediğimiz şekilde ekleyebiliyoruz. Tabii ki burada tarih alanını seçtiğimizde eğer daha önceden sistemde aynı saatlerde seans eklendiyse bu checkbox'lar pasif hale geliyor. Benzer şekilde saatimizi şu an mesela saatimiz atıyorum on beş sıfır sıfır ise buradaki on dört, on bir, on iki, on seanslarını seçemiyoruz. Bunu da zaten birazdan deneyimleyeceğiz. Geliyorum Form beşe. Form beşte basit bir şekilde seansların listesini gösteriyor bize. Burada işte, e, bugünün seanslarını görmek istiyorsak böyle bir Date Time Picker yer alıyor. Aynı şekilde tüm seansları görmek istersek bir butonumuz yer alıyor. Hemen Form altıya geçmek istiyorum. Form altıda ise yapmış olduğumuz satışları listeleyen bir form bizi karşılıyor. Burada, e, bugünün satışlarını gösteriyor ve toplam yaptığımız satışı, yani bugün ne kadar, e, gelir sağladıysak bunun bilgisi yer alıyor burada. Herhangi bir, bir gün içinde bakabiliriz tabii ki. Şimdi hemen uygulamaya geçmek istiyorum. Uygulamaya geçmeden önce şöyle S Q L Server'ımı bir göstereyim.
Şöyle Film Table isimli bir tablomuz yer alıyor. Bilgiler bu şekilde. Aynı şekilde Salon Table sadece iki tane değişken yer alıyor. Satış tablosu ve tabii ki seans tablomuz yer alıyor. Bu tabloları kullanma şeklimiz bir dataset oluşturduk. Onu da hemen göstereyim. Dataset oluşturdum. Bu dataset üstünde direkt olarak buradaki salon ekleyi çağırdığımızda insert işlemini yapabiliyoruz veya buradaki seans ekleyi çağırdığımızda insert işlemini yapabiliyoruz. Burada listeleme için farklı şeyler kullanabiliyoruz tabii ki. Gayet basit bir yöntem. Şimdi hemen uygulamaya geliyorum. Evet, bu şekilde beni salonumuzun haritası diyebiliriz. Haritası karşılıyor. İşte girişi bu taraftanmış. Buradan ve buradan geçiş varmış. Şu alanda bu kadar koltuk, bu alanda bu kadar koltuk varmış vesaire vesaire. İşte film ekle alanımız bu şekilde az önce gösterdiğim gibi. Ben şimdi hemen öncelikle bir tane salon ekleyeyim. Salonumuzun adı salon bir olsun. Salon eklendi. Geriye dönelim. Hemen de bir tane film ekleyelim. Şöyle afişi nereden seçebilirim? Afişi hazırlamıştım zaten daha önceden. İlk olarak Cinayet Süsü'nü ekleyeyim. Film adı şöyle şuradan biraz kopya çekeceğim. Yönetmen Ali Atay. Vizyon tarihi yirmi beş Ekim iki bin on dokuzmuş. Film süresi yüz on dakika. Film türü komedi ve oyuncuları şuradan kopyalayayım. Filmi ekle dedik. Ardından geri dönüyorum. Seans ekleyelim filmimize. Filmimiz buraya geldi hemen. Bugün için bir seans ekleyelim ama şu anda gördüğünüz gibi butonlar pasif durumda. Eklediğimiz salonlarda şu anda bir tane salon kayıtlı sistemde. Salon çıktı. Seçtiğimiz zaman şöyle şu günü seçeyim. Burada sanırım mesaj box'larda unutmuşuz yorum satırını almayı. Evet, seansları ekleyelim. Şu anda sabah saat dokuz olduğu için hiçbir butonumuz pasif hale gelmedi haliyle. ona, on üçe, on altıya, on dokuza hepsini ekleyebiliyoruz. Ama şöyle bir şey yapmak istiyorum. on üç, on dört, on beşe, on üç, on yedi, yirmi bire ekleyeyim ve seans ekleme işlemi başarılı. Şimdi gelip tekrardan filmimi seçiyorum. Salonumu seçiyorum. Bugünü seçiyorum. Bu sefer gördüğünüz gibi az önce eklediğimiz seanslar burada pasif hale geldi. Bunları seçemiyoruz. Çünkü zaten daha önceden sisteme kayıtlı. Burada sadece mesaj box'larda dediğim gibi bir yorum satırını almayı unutmuşum. Onun sıkıntısı var sadece. O da zaten basit bir şey, hemen halledilebilir. Bunun haricinde seansımızı da ekledik. Şimdi bir satış yapalım. Film adımımız Cinayet Süsü. Hemen bilgiler buraya geldi. Gördüğünüz gibi afiş geldi. Cinayet Süsü komedi. yirmi beş Ekim iki bin on dokuz Cuma günü vizyona girmiş. Yönetmen Ali Atay. yüz on dakika ve oyuncular Uğur Yücel, Bin, Binnur Kaya, Cengiz Bozkurt, Feyyaz Yiğit diye gidiyor. Hemen salonumu seçiyorum. Şu anda zaten bir tane salon kayıtlı sistemde. Salon bir. Film tarihi bu. Film seansı on yedi seansını alayım. Ben kendi adımı yazayım. Numara alanına da şöyle sallayayım. Koltuk numarayı gördüğünüz gibi biz buradan bilgi giremiyoruz. Çünkü buradan seçeceğiz. Fiyatı şimdiden gireyim ben elli diye. Ve koltuk olarak şöyle yirmi numarayı seçeyim. Gördüğünüz gibi bilgi buraya geldi. Değiştirirsem yirmi bir, yirmi bir buraya geldi. Ben şöyle yirmiyi seçeyim yeniden. Satış yapa tıklayayım. Satış yapıldı. Gelelim satışlara bakalım. Hemen gördüğünüz gibi koltuk numara yirmi, salon bir, Cinayet Süsü on bir Şubat, Emirhan Taşçı numaram. Ücret elli T L ve toplam satışı elli T L olarak gözüküyor. Bunu deneyimlemek için bir bilet daha satalım. Şöyle on yedi seansıydı. Gördüğünüz gibi hemen dolu koltuk yirmi numara buraya geldi. Buraya da Manu Taş diyeyim. Şöyle bir numara sallayayım. Onu da şöyle yirmi üç numarayı alayım. Ücret de kırk beş lira olsun. Kadınlar Günü özel indirime gibi. Satış yapıldı. Geliyorum satışları tekrardan. Bu sefer toplam satışımız doksan beş lira olarak bize gözüktü. Biletlerimiz de bu şekilde gözüküyor zaten. Şimdi yeni bir film ekleyeyim. Hatta iki film birden ekleyeceğim şimdi. Şöyle aile arasında Ozan Açık'tan bir Aralık iki bin on yedide Film süresi ne kadarmış? yüz yirmi beş dakikaymış. Film türü yine komedi. Oyuncuları da şuradan alayım tekrardan. Şöyle şurayı sileyim. Filmi ekledik yeniden. Şurayı sileyim. Yeni bir film daha ekleyeceğim. Avengers'ı ekleyeyim. Film adı yönetmen Jorusu yirmi altı Nisan iki bin on dokuzmuş. iki bin on dokuz Nisan yirmi altı. Film süresi yüz seksen iki dakika. Buna da aksiyon diyeyim. Oyuncuları da şuradan tekrardan kopyalayayım. Şimdi iki filmi de ekledik. Salon ekleyelim iki üç tane. Salon iki olsun. Salon üç olsun. Geriye dön. Seans ekleyelim tekrardan. Aile arasında için bugüne ekleyelim. Salon bire ekleyeyim. Bugüne. Burada mesaj box'larda bir sıkıntı var. Evet, salon birde e, cinayet süsü olduğu için on üçte, on yedide ve yirmi birde bu alanlar kapalı. Hangi alanlara ekleyelim? Şöyle on dokuzu ekleyelim ve on bire ekleyelim. Aile arasındayım. Ekledik. Avengers Endgame için salon ikiye ekleyelim. Bugüne ekleyelim onu da. Şöyle on üçe on sekize ekleyelim. iki tane. Cinayet süsü için salon üçte olsun bu sefer. Yarına ekleyeyim. Şöyle on altı, on iki olsun. Seansları ekledik mi? Ekledik. Şimdi geriye dönelim. S Q L Server üzerinden seansları göstermek istiyorum. Şöyle tabii önce bir kapatayım. Gördüğünüz gibi eklediğimiz tüm seanslar ayrı ayrı buraya ekleniyor. Ve bu seansları kullanarak satışlarımızı yapalım. Avengers Endgame Salon iki için var. on üçte on sekizde var. Yine ben gideyim filme.
Koltuk olarak on üçü seçeyim. Fiyat da altmış T L olsun. Satış yapıldı. Şimdi aynı film için aynı film için ee, şöyle seçeyim tekrardan. Salon iki, on sekiz almıştık. on üç numaralı bilet burada dolu ya, iptal etmek istiyoruz atıyorum. Öncelikle göstereyim şurada S Q L Server'dan satış tablosunda kapatayım. Burada yaptığım son satışın bilgileri yer alıyor. Bunu ilk, bunu illaki S Q L Server üzerinden değil, burada satışlar kısmından da görüntüleyebiliyoruz zaten. Şimdi gelelim bu bileti iptal edelim. Şöyleydi. on sekiz, on üç numaralı bilet. Burada zaten satılan biletler çıkıyor. on üç numara iptal dediğim an bileti iptal ediyoruz. Ve aynı bilgiler olmasına rağmen on üç numara artık boş hale geldi. Anlatmadığım bir şey var mı diye kontrol ediyorum. Şöyle ben yeniden bir tane daha ekleyeyim. Şöyle kırk üç numara olsun. elli lira. Evet, şu satışları göstereyim. Satışlar bugün yaptığım tüm satışları topluyor. Mesela az önce Cinayet Süsü'ne Emirhan Taşçı ve Semanur Taşçı için iki tane bilet satmıştık. Ondan sonra bir tane e, aile arasında için sanırım satmıştık. Sonra iptal etmiştik. Şimdi de Cinayet Süsü için bir bilet sattık ve yüz kırk beş liraya geldi. Burada film adına göre afişimiz, bilgilerimiz değişiyor zaten. Avengers Endgame, Cinayet Süsü için bilgiler değişiyor. Seanslarımız buradaki gibi bugün olan seanslar bunlar. on bir Şubat tarihinde. Yarınki seansa geldiğimizde iki tane seans eklemiştik. Tüm seansları görüntülemek için zaten buraya tıklamamız yeterli. Buradan yeni seans ekle sayfasına da gidebiliyoruz. Bu kadar. Böyle bir proje. Kodlarla ilgili şöyle bilgi vermem gereken bir şey var mı? Evet, şurada e, burada şu ana sayfamızdaki panel üzerindeki butonları tanımladığımız alan, şu geçiş alanlarını oluşturmak için bir continue deyimi kullanıyoruz. Şunun gibi. Ve continue deyimi olurken de işte label üç, label iki, label bir isimli şu alanları, şunu, şunu ve şu yeşil giriş kapısını gösteren alanı oluşturup gösteriyoruz ve ardından continue diyerek döngüyü bir tur ertelemesini aslında sağlıyoruz. Bunun haricinde zaten gayet iyi bir programlama gösterildi diğer sayfalar için de.
Table adaptörler oluşturduğumuz dataset tablosundan bilgileri almak için. Evet, uygulama bu şekilde. Zaten kodlarını GitHub hesabımda paylaşacağım. Burada diğer uygulamalarımda da erişebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Kodlarını alıp direkt olarak kendiniz de kullanabilirsiniz. Ee, yakın zamanda şu H T M L, C S S ve JavaScript üstünde, yani, e, bir sitenin frontend tarafında yaptığım çalışmalarla ilgili bir video çekeceğim. Ardından zaten A S P nokta net ile yaptığım siteleri içeren bir birden çok hatta video çekeceğim. Bunları zaman buldukça videolarını çekmeye çalışıyorum. Ama uygulamalarımı, e, müsait oldukça ve paylaşabileceğim düzeyde ise sürekli olarak GitHub hesabımda paylaşıyorum. Gerek C Sharp, gerek Python, gerek, e, H T M L veya Java, JavaScript hiç fark etmez. Yaptığım tüm uygulamaları burada paylaşıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız için Instagram'da Teknobol sayfasına, e, mesaj atabilirsiniz veya, e, genellikle yorumlara da bakıyorum. Yorum olarak da yazabilirsiniz. Uygulamayı kullanmak, siz kendiniz kullanmak istiyorsanız da direkt olarak en kısa sürede GitHub hesabımda paylaşacağım. Direkt olarak kaynak kodları alarak kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. İyi günler diliyorum.